Efendim Şehir Günlükleri ekibi olarak bizler bugün Akdeniz'in incisi olan Alanya'dan sizlere sesleniyoruz efendim. Caddeleri, plajları, tarihi güzellikleri ve doğasıyla bizlere kucak dolusu kucağını açan sevgili Alanya'dayız. Çok değerli işletmeci Murat Özdemir'in yanındayız efendim. Murat Özdemir'in çok güzel bir kafesi var. Aslında sadece kafe diyerek de böyle şöyle bir basite indirmemek gerekiyor. Çünkü Murat Bey burada yiyecek içecek dışında gayet güzel kültür sanat, sanat sporu bizlerle buluşturuyor efendim. Şimdi kendisinden bilgiler alacağım ama onun öncesinde bir merhaba demek istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız Murat Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri gördük, daha mutlu olduk.
Efendim normalde alışagelmişin dışında bir durum. Yiyeceğimizi yeriz kafelere gittiğimiz zaman, içeceğimizi içeriz, otururuz, keyfimize bakarız. Ama siz burada farklı bir durum yaratmışsınız. Sanatı, sporu bizlerle buluşturmuşsunuz efendim. Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet, şimdi burada e, farklılık yaratmak istedik. İşte e, insanların e, e, spor faaliyetleri biliyorsunuz iyi ahlak demektir. E, burada spor faaliyetlerimizin dışında insanlara e, sanat galerisi huzuru içerisinde e, kitap okuyarak zamanlarını geçirebilecekleri bir mekan hazırlamak istedik. İşte sevgili Alanya e, vatandaşlarımıza da hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Çok güzel. Murat Bey, aslında bu ortamı yaratmak sizin hayalinizmiş. Ee, yaklaşık bir yıllık bir süreyle burayı yaptınız, hazırladınız. Hayalinize kavuştunuz, mutlu musunuz diyelim efendim.
Evet, çok mutluyum fakat işte e, ne yazık ki e, malum korona e, hepimizi etkiledi. Bir yıl oldu ve biz açar açmaz e, bu hastalıkla karşı karşıya kaldık. E, tabii ki bütün önlemlerimizi aldık. Gerekli işte ilaçlamamızı, e, hijyen belgelerimizi, buraya gelen insanların e, mesafe kurallarına uyarak, hijyen kurallarına uyarak daha samimi bir ortamda kitap okumalarını, işte e, müzik dinleyerek zaman geçirmelerini ve keyifli sohbetler edebilmeleri için bir yer hazırlamaya çalıştık. İnşallah başarabilmişizdir veya başaracağız, bilmiyorum artık.
İnşallah diyelim.
Evet.
Siz de bu azim oldukça başaracağınıza inanıyoruz. Çünkü sizler birçok işle meşgul olmuşsunuz.
Evet.
Ee, burayı da kurdunuz efendim. Yine işinizde başarılar dileyelim. Şunu merak ediyorum. Ekip arkadaşlarımızdan bahsedelim efendim. Kaç kişilik bir ekip var? Çünkü büyük bir alan burası. Ee, kaç kişiyle hitap ediyoruz müşterilerimize?
Evet, şu anda e, beş arkadaşım ve ben hep birlikte e, gelen misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Evet, bir de şunu da merak ediyorum. Az önce konuştuk sevgili izleyenler, sohbet etme fırsatı bulduk Murat Bey'le. Pandemi dönem, döneminde hiçbir işçinin işine son vermediniz. Çok güzel bir durum.
Evet.
O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu da öğrenmek istiyorum. Ee, az önce bahsettik, şehit ailelerine ücretsiz. Değil mi efendim burası?
Evet, evet. Kesinlikle işletmemizin açık olduğu tarih boyunca şehit ailelerine ve gazi ailelerine burada yiyecekleri, içecekleri her şey ücretsiz olarak temin edilmektedir.
Çok teşekkür ederiz. Bir de şunu da sormak istiyorum Murat Bey. Ee, yaşınızı göstermeyen bir beyefendisiniz.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Efendim kaç yıldır bu meslektesiniz?
Ben yaklaşık olarak e, İstanbul'da başladım kafe mesleğine. E, üç dört yıldır bu, bu meslek içerisindeyim. Daha önce de zaten askeri personeldim. Evet.
Evet. Peki şunu da soralım efendim, izleyicilerimiz de merak ediyorum muhakkak. Ee, her yere gittiğimizde muhakkak bir güven problemi yaşıyoruz. Acaba buraya gitsek nasıl olur, şu yiyeceği yesek nasıl olur? Burada yapılan ürünler el emeği ürünler midir? Hani mutfağımızda çalışan kişiler mi yapıyor yoksa dışarıdan bir alım mı var?
Şöyle söyleyeyim, e, biz marketten al, e, vatandaşın üzerine, e, şey önüne koy yesin e, yapmamaya gayret gösteriyoruz. E, tabii ki kendimiz üretemiyoruz alanımız itibariyle ama organik olarak e, ülkemizin e, biliyorsunuz doğal güzellikleriyle ve her yöresel e, lezzetleriyle e,
Ürünlerini...
ürünlerini e, vatandaşa sunmaya çalışıyoruz. Diyarbakır'dan peynir getiriyoruz mesela.
Oh, başka nerelerden?
Evet. Ee, Van'dan peynir getiriyoruz işte, ne bileyim Manisa'dan zeytin getiriyoruz.
Kars'tan ne getirdiniz efendim?
Kars'tan bir şey getirmedik.
<laughs> İnşallah bundan sonra Kars'tan da gelecektir.
<laughs> İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz efendim. Bizler sizleri tanıdığımızda çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Var mıdır eklemek istediğimiz bir mesajımız?
Ee, sadece e, bu zor günlerde gerekli e, kurallara uyarak insanların bu hastalığı bir an önce def etmesini ve huzurlu bir ortamda yaşamamızı istiyorum. Başka bir şey. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nasıl ulaşabilirler efendim?
Ee, bizlere ulaşmak isteyenler, isteyen izleyicilerimiz Instagram hesaplarımızdan e, iş yerimizin ismini yazarak ulaşabilirler.
Ulaşabilirler, ulaşım sağlayabilirler.
Evet, evet.
Murat Bey, aslında buranın mimarı da biraz sizsiniz. Çünkü çok güzel bir e, aksesuarlar var, biblolar var, tablolar var. Sanatla uğraştığınız belli efendim. E, çok güzel bir ürünler görüyorum burada. Şu nedir mesela?
Evet, Osmanlı
Evet.
Hanedanlığından kalma bir e, kep kendisi.
Aa.
Buyurun, bu da size hediyemiz olsun efendim.
<laughs> Sevgili izleyenler gördünüz.
<laughs>
Hediyemi aldım efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Murat Bey, iyi hoş sizleri tanıdık efendim. Buranın demirbaşı diye nitelendirebiliriz. Ama bir de sizin haricinizde aile diye nitelendirdiğiniz bir ekibiniz var efendim.
Tabii ki hepsi benim ailem.
Arkada bekliyorlar, kalabalık bir ekip efendim.
Evet, evet.
Onlara da bir merhaba diyelim mi?
Diyelim tabii ki.
Hadi bakalım diyelim efendim şöyle.
<laughs>
Ekip merhabalar. O zaman neredeyiz?
Şehir Günlükleri.